Spor haberleri Foto Galeri. Fenerbahçe'den ilk transfer geldi, Musaba'dan dört beş yıllık imza, Fenerbahçe, Samsunspor forması giyen Anthony Musaba ile anlaşma sağladı. Futbolcu serbest kalma bedeli ödenerek transfer edilecek. Ara transfer döneminin başlamasının ardından resmiyet kazanacak anlaşmanın detayları şöyle. Fenerbahçe'de ara transfer döneminin ilk hamlesi geldi. Samsunspor forması giyen Anthony Musaba artık sarı lacivertliler için ter dökecek. Hollandalı futbolcunun bonservisi ve sözleşmesine dair detaylarda netleşmeye başladı. T R T Spor'da yer alan habere göre, Fenerbahçe, Samsunspor'dan Anthony Musaba'yı serbest kalma bedelini ödeyerek renklerine bağlayacak. Sarı lacivertliler, yirmi beş yaşındaki Hollandalı futbolcuyla dört nokta beş yıllık anlaşmaya vardı. Serbest kalma bedeli olarak beş ila altı milyon euro civarında bonservis ödemesi beklenen Fenerbahçe'nin bu ödemeyi, iki Ocak'ta Samsunspor'a yapacağı ifade ediliyor. Süper Kupa'da altı Ocak'ta Fenerbahçe ile Samsunspor arasında oynanacak karşılaşmada Musaba'nın Karadeniz ekibinin değil, Sarı lacivertlilerin formasını giymesi bekleniyor.